Kuştina jinan polîtîk e.
2 gün önce burada Hilal Kar adında bir kardeşimiz eski eşi tarafından ne yazık ki katledildi. Hilal Kar tam 1,5 yıl önce boşanmıştı ve 1,5 yıldır sistematik bir şekilde ısrarlı takibe, yeniden bir araya gelme baskısına ve şiddete maruz kalıyordu. Ve defalarca bu saldırılar karşısında gitti, kolluğa şikayet etti ama bu sokakta eski eşi tarafından katledildi. Yine göz göre göre gelen bir katliam. Bu ilk değil. Türkiye'nin her yerinde kadınlar katlediliyor. Türkiye'nin her yerinde kadınlar istismara uğruyor, tacize, tecavüze uğruyor. Ve bununla ilgili olarak AKP, MHP iktidarının önleyici hiçbir politikası yok. Şu anda Bağlar'da bir sokaktayız. Bağlar ilçemiz tam 12 yıl önce dünyada örnek görülen, gösterilen ilçelerden biriydi. Bütün dünyada model olmuş, bizim partimizin belediyeciliği tarafından yönetilen bir belediyeydi. Ama son 8 yıldır asimilasyoncu ve gaspçı kayyumlar ne yaptılar? Önce kadın kurumlarını kapattılar ve kurduğumuz kadın sistemini ortadan kaldırdılar. Kadınların şiddet karşısında başvurabileceği bütün mekanizmaları kapattılar ya da dönüştürdüler. İçlerine farklı kurumlar yerleştirdiler. Kadın cinayetleri politiktir ve kayyum politikaları aynı zamanda kadın düşmanı politikalardır. Bütün kentlerimizi, kadın alanlarını yok ederek, kadınları şiddete açık bir hale getirerek bugün işlenen bütün cinayetlerde kayyumların birebir sorumluluğu vardır. Biz Kürt kadınlar olarak kentlerimize de, bedenimize de, dilimize de, kültürümüze de ve bütün Kürdistani değerlere de sahip çıkacağız.